Evet arkadaşlar, e, ana haritamızdayız. Şimdi gelen bir kardeşimiz var. Abi çok dağıldı mermiler ya. Herifin hiç canı yok bu arada. Ona şöyle dalacağız. Üstte. Yakalayacağım oğlum seni. Hiç kaçma bir yere. Yalnız beni vurabilir ha. Tamam, herifin bir canı kalmış sadece ya. Dokundum öldü direkt. Ee, şimdi ne yapacağız? Hemen lootlayacağız burayı. Ondan sonra Tokilere birileri gitti. Onlarla bir haşır neşir olacağız. Ama önce şurayı bir toplayalım. Aha! Lan! Bir dakika. Burada bot var. Ya hepsi niye üst üste geliyor şu an bunları? Ya o adama da headshot vurdum. Thompson şarjörlü. Bir dakika ya, nerede? Heh, tamam. Hoş geldin. Sağ ol araba için. Teşekkür ederim. <laughs> Araba getirdi ya. Tamam, bot abi. Bot abi derken yani bot abi. Yani ben abi lafını çok kullanıyorum bu arada ya, onu fark ettim. Bu arada üstümdeki kıyafet, kostüm nasıl arkadaşlar? Yani beğendiniz mi? Onu söyleyin bana. Ee, böyle farklı farklı kostümlerle oynamaya çalışacağım bundan sonra sık sık. Açıkta biri mi dolanıyor? Ben yanlış mı gördüm acaba? Evet. Oo. Batur Game adam. O neymiş ya? Yalnız güzel sprey attık ha. Ne olduğunu anlamadan öldü büyük ihtimalle de o sanki bir yere bomba atıyordu gibi geldi bana ya. Arabaya mı binecek? Abi bir tane headshot, bir tane body nasıl? Ya. Ah abim ah. Ah be. Araba geldi. Arkadaşlar D B S planı hemen devreye giriyor. Demiştim adam gelirse eğer D B S'i alacağız diye. Tamamdır. Ee, güzel oldu bu. Abi şu loot lazım bana, şu an sistemimde yokmuş. Adamı lootlayacağız. Açıkta lootlayacağız valla. O altı x'den getirmiş. Ee, bot abi. Güzel. Ya böyle bot abi deyince de sanki bota abi diyormuşum gibi oluyor. Hani bot abi nasılsın? Bot amca.
Ya ne yapıyorsun hacı? Dayı ne yapıyorsun? Ne zaman öleceksin dayı? Allah Allah, herifi dünyayı sıktım be. Yavaş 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 yavaş. Kar doksan sekiz getirmedim mi? Getirmemiş. Abi çift yedi altmış ikiye dönüyoruz. Bunun mermisi falan kalmadı artık. Aha. Buggy. Lan nereye gitti? Aa, oraya. Hadi be. Ses var. Birisi var burada. O ne lan? Serafi. Bu bot muydu ya? Neydi? Ee, şöyle bir şey yapabilirim. Toki'ye oynayabilirim. Fakat Toki'nin eski kırmızı binaya, tabiri caizse e, namı diğer eski kırmızı binaya bir oyun kurabilirim. Bunun lootu yokmuş. Hatta ha, bu tek büyük ihtimalle. Tamam, saldı bu kendini. Bak neresine sıkıyor? Kafasına sıkıyorum halbuki ya. Güzel abi, bitti burası. Ee, gidip lootlayalım o zaman. Aha! İşaret bir şey var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bırak şimdi işaret bir şey. Bir dakika. Birileri var. Birileri var, birileri var, birileri var, birileri var. Hemen çatı, hemen çatı, hemen çatı, hemen çatı, hemen çatı. Ee, nerede? Abi şu kayanın arkasında olabilir. Allah Allah. Abi bunun lootuna bakacağım ben. Bu arada. Bir araç geldi. Aha! Beleşkillere gel. Güzel güzel.
Abi tam aradığım loot'tu. Loot'u da bulduk. Adamı da bulduk derken. Lan! Hemen oynamam gerekiyor şu binayı. Evet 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 evet, evet gördük. Kankam öldün ya, zorlama. Tamam. Çok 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 güzel ama. Çok çok güzel yani. O kadar güzel yani. Çok iyi gidiyoruz. Nazar da değdirmeyelim abi. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz diyerek. Ama iyi gidiyoruz yani. Şimdi şu tepeden gelen adamı vurdum ya ben hani M yirmi dört diyor. Bunun acaba burada eşi, dostu, arkadaşı var mı ya? Birileri var, birileri var, birileri var, birileri var. Hemen kes çekmem lazım ki. Bir dakika. Ekranım dondu. Bak gördüm. Allah kahretmesin. Daha geçti. Geçer misin? Güzel abi, bunu da aldık. Oğlum ne oluyor lan? Ne oyun oldu burada ya? Ah! Yavaş kardeşim. Bir tane yedi. Hayır. Ah! Olanda. Bir sağ sol yapsa var ya. Vuramayacaktım. Abi iyi gidiyor ya. İyi gidiyor maşallah. Nazar değmez inşallah. Şimdi alan geldi. Alana da gideceğiz. Şu aşağıda bir buggy vardı. Bu buggy'yi alalım. Neredeydi o buggy? Burada. Sizlerden çok bol beğeni rica ediyorum. Yani ama hepinizden rica ediyorum arkadaşlar. Bakın beğeni gerçekten çok ihtiyacım olan bir şey. Bir tane yorum yapmak, paylaşım yapmak etkileşimi arttırıyor. Ee, tabii takip de edin muhakkak. Yani abone olun, takip edin. Bunlar çok değerli ve çok önemli benim için her biri. yirmi kili geçersek güzel olacak benim için. Ee, tam olarak nereden attı acaba adam? Bir görelim. Bir önce görelim. Maxer teşekkür ederim hediye için. Aa, ahırdan atmışlar. Ahır mı? Yo, ahır değil. Adam açıkta mı? Bir dakika. Yapma ya. Biri gitti. A V M. Evet, A V M. Ya bunu yapma bana bu buggy ya.
Öldüler. Şu ahırda bir kendimi toplayacağım. Hem şu fişeği bir keseceğim. Biliyorsunuz ben buraya ahır diyorum. Bu ahır hepimizin ahırı. Aa, burada bir drop var. Ee, drop var da dropta adam yok galiba ya. Olsa biraz olsun kasardı herhalde. Hmm, evde buggy var. Kafasını da gördü kardeşimizin. Tamam. Senin yakınına ben bir geleyim mi? İster misin beni yakınında? Kardeşim. Kulaklığım mı yoktu acaba? Çılgın neydi o? Çılgın bir şeydi ama. Aa, buna bombayı nasıl atacağız biz oğlum şimdi? Buradan gözüküyor mu? Ha, şuradan gözüküyor, güzel. Hadi be. Bir tane de şöyle. Çok güzel ya oğlum. Güzel oynadık ha. Adamı gördüm. Ama bu açıdan da hiç gözükmüyor ki. Buradan gözüküyor mu? Bak şurada bir yerdeydi ya. Bir dakika, ben niye dışarıdayım ki şu an? Yedi. Yapma ya. Ya oğlum buralardan da hiçbir şey gözükmüyor ki. Ne kadar kötü bir açı. Oo, güzel aldık, güzel aldık, güzel aldık. Güzel aldık. Çok güzel oturttuk abi spreye. Devam ediyoruz. Arkadaşlar maç bitene kadar elli K olsun lütfen yayın ya. Lütfen dostlar, bakın lütfen diyorum ben, ne diyeyim daha. <laughs> Oğlum şimdi bu haritada ben son adamı nereden bulayım? Harita büyük bir de ya. Küçük de değil yani. Evet arkadaşlar, son adam bildiğiniz kendisini sanki yerlerin içine gömmüş.
Kayıp yani, bulunmuyor. Bulamıyorum. Ya evlerde olabilir ama evlere de tek tek girip bakamam. Açık söyleyeyim. Ee, pusuyor olabilir çünkü bir evin içinde. Yani oyunu da hani mahvetmeyelim yani, en azından pusucuya ölmeyelim. Tamam, birebir fight'ta öldürebilir beni ama aa, ara, araba var. Araba varsa kayanın dibinde mi acaba? Burada yatıyor. Oğlum benim bombam yokmuş lan, bir dakika. <laughs> Neyse. Şuradan bir bakalım, lootlara var. M K. Adam yatıyor her yerde. Aynen aynen orada duruyor. Nasıl ya? yedi ama. Neyse biraz oynayalım bari. Şu kayada. Yani illa dibine gitmem gerekiyor değil mi? Abi karşılıklı artık fightlayacağız ya. Sen ve ben varız sadece. Hala niye gizleniyorsun ki ya? Niye gizleniyorsun? Değerli dostlar, yirmi iki kill üç bin kırk beş hasar. Gerçekten güzel bir maçtı. Yani takır takır temizledim. İp gibi spreyler, güzel güzel vuruşlar, seyir zevki yüksek bir maç diye düşünüyorum. Sizler de umuyorum izlerken aynı şekilde keyif almışsınızdır, zevk almışsınızdır. Ben yoluma devam ediyorum.